Hayırlı günler canlarım. Biz de işte gezdik. Kızımı kreşten aldık. Alışveriş yaptık. Gezdik canlarım. Şimdi de Kilis'in çarşısını geziyoruz canlarım. Ha, burası çalış ça meydan değil mi burası? Hı.
Geride kaldı meydan.
Bu meydan geride kaldı. Burası da Kilis'in çarşısı canlarım. Çok araba, motor. Ne güzel yapmışlar bu ışıkları.
Bunları yeni taktırdı belediye.
He, çok güzel olmuş. Ay yıldızımız. Kuzularımız da uyu- uyudu arabada canlarım. Havanaz burada uyudu. Gülcesi de dedesinin kucağında uyudu. Şimdi Damla'nın görümcesiyle gidiyor canlarım.
Kitaptan sonra.
Yemeğe çağırdı bizi. Oraya gidiyoruz canlarım. Kilis burası. Görüşürüz canlarım.